Yani sadece yönettiğim yapı, yapımcılığı.
<laughs> Neden başladığınız dizileri bir süre sonra bırakıyorsunuz? Evet. Şimdi şöyle <laughs> şunu soracağım.
Kırmızıya mı geldik?
Yok yok, kırmızı değil. Şimdi çok izlenen yapımlara imza atıyorsunuz e, ama başladığınız işleri bir süre sonra başkalarına devrediyorsunuz.
<laughs>
E, zannediyorum Deli Yürek'in değil mi tüm bölümlerini siz yönettiniz?
Evet.
O, o tamam. E, ama e, Deli Yürek haricinde bitene kadar e, devam ettiğiniz bir yapım oldu mu?
Hmm.
Bir taraftan da soru gelsin bu arada.
Yani sadece yönettiğim yapı, yapımcılığımı devam ettirdiğim işler oldu tabii ki.
<laughs> Neden başladığınız dizileri bir süre sonra bırakıyorsunuz?
Neden bırakıyorum? Yani işin şartları, yapılış şekli, her birinin farklı sebepleri var yani. Ee, ticari olabilir bu sebep, manevi olabilir. Genellikle manevi sebeplerdir. Ben çok duygusal bir insanım bana göre yani. Ben duygusal bir insanım ve duygusal, maalesef duygusal kararlar veriyorum ve bunun ticari hayatımda çok etkiliyor. Ee, ama bunu yapıyorum yani. Son işimde yapmadım. Bilerek ve isteyerek, ısrarla yapmadım. Yani bunun ucuna kadar geldim ama yapmadım. Bu defa onu yapmayacağım dedim. Ee, bazen oluyor bu iş dünyası yani. O da bir iş yani. Endüstrinin içindeyiz.
Doğru. Yani herkesin yaşadığı ya iş iş duygusallıkla yapılınca tabii.
Yani şimdi bir yapımcı, bakın bir yapımcı e, ne yapıyor? Aşağı yukarı yüz kişinin, ortalama yüz yüz yirmi kişinin çalıştığı bir iş kuruyoruz değil mi?
Hı hı.
Şimdi bir insan, bir girişimci düşünün, bir sanayici ya da bir iş adamı düşünün. Hayatında kaç kere, yani yüz yüz yirmi kişinin çalıştığı bir iş orta ölçekli bir fabrikadır. Bir girişimci hayatında kaç kere fabrika kurar?
Bir kere.
Bir kere kurar. Ha, çok başarılıysa iki kere kurar.
Evet.
İflas eder, çok çok maksimum üç kere kurar değil mi yani?
Evet, evet, en fazla.
Aşağı yukarı algımız, hayattan öğrendiğimiz bu. E biz bunu altı ayda bir yapıyoruz yapımcılar yani. Çok kolay bir şey değil. Yani kurduğumuz iş gezici bir fabrika. Yani yüz yirmi, ortalama yüz yirmi kişinin çalıştığı bir fabrika. altı ayda bir biz bunu kuruyoruz. Yani o bitiyor, sonra bir tane daha kuruyoruz, bir tane daha kuruyoruz, bir tane daha kuruyoruz. Bu acayip bir şey yani. Bu çok kolay yönetilecek bir süreç değil.
Zor, tabii ki zor.